E, atılan şeyler bu bölgeden İsrail'e atılan maksimum on kilometre menzili El Kassam. Ama gördük ki demir kubbeyi bile nasıl deldiğini gördük. Yani İsrail saldırganlığının, kuşatmasının, ambargolarının ki yaşanan Gazze'yi isterseniz biraz daha geniş bir şekilde anlatayım.
Elbette.
En temel gerekçesi olarak gösterilir. Filistin tarafı İsrail saldırılarına misilleme olarak bu füzeleri kullandığını söylüyor. El Kassam dediğimiz, düşünün o günkü tamamıyla biraz evvel değerli kardeşimin güzel bir şekilde ifade ettiği gibi tamamen abluka altına alınan. Sadece o değil, Mısır tarafından da abluka altına. Biliyorsunuz Mısır'a çıkmak için birçok şeyler kullanılır. Yani bu bölgede çok da açıktır. Uygarlığa ulaşmak için kilometrelerce uzayan tüneller kullanılır. Bu tünele bir girdiğiniz zaman bakın hastanız var, ölmek üzere aile bireylerinizden biri var. Acaba o tünelleri gördüğünüz zaman tipik tipik bir metre çapında, bakın tekraren ifade ediyorum. Bir metre çapında bir kuyu gibidir. Aşağıya gidersiniz kilometrelerce Mısır'da doktor ararsınız. Bakın durum böyle.